Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte hem e, hareket ediyor hem de ateş ediyor. Şimdi yapıyoruz. Malzemelerimiz. Malzeme e, demir bloğu. İstediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. Gözlemci, yapışkan piston, piston, balçık bloğu, dağıtıcı, bir de ateş yükü. bir, iki, üç, boşluk, bir, iki, üç. Sonra nasıldı? Şöyle bir gözlemci, bir gözlemci. Bu öne bakacak şekilde bir tane piston, piston, sonra böyle böyle. Bak, piston tam e, balçık bloğun arasında olacak. Bu olmazsa çok çok önemli. Böyle veya gözlemci veya buna ateş yükü koyacağız. Arkadaşlar bir de bir şey unuttum almayı. Neredeydi? Heh, bir de redstone. Arkadaşlar redstone'u şuraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onu gece modunda yapıyoruz. Arkadaşlar gece modunda yapıyoruz. Gece. Koyduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gece modunda da böyle. Yapalım. Arkadaşlar bu blok çizdim. Hala hareket ediyor. Ama ateş ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir blok kırdım, bir ateş ediyor. Bozacağım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bozdum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar bir de dur bir şey sormayı unuttum. Bir de adı neydi? Ee, uçak yapımını istiyorsanız yarın geliyor. Bay bay.